Bak bak bak, gördün mü, bak bak.
Oh my god, what the fuck?
And he sacrificed the king.
Olamaz ya, rokumu bozdu, ne yapacağım? Aga, intihar etmeye gidiyorum.
Rokunu bozdum ama daha kötü hamleler de var.
İntihar etmeye gidebilir miyim?
Emin misin kardeşim? İyi, o zaman bu hamleme de bak.
Eminim.
Bu hamleme iyi bak.
Oh my god, what the
<laughs> Çıkabilirsin oyundan istersen şu anda.
Onu sikeyim.
<laughs> And he sacrificed the queen.
<laughs> Ay gidin. Çok ya.
Çıkabilirsin
Bazen Cacık'ın babaannesini yerden yere vurasım geliyor.
<laughs> Bazen bazen intihar edip
Oğlum yapabilecek başka hamlem var mıydı? Neyse.
bazen ölmek istersin falan böyle.
Neyse şöyle bir şov. İlk sacrifice.
Ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Lan ne yaptın?
Dın dın dın.
Oğlum ne yaptın lan?
<laughs> Yes.